Eleni ne oldu? Benim kızım.
Ben o herifi öldürünce boşanmak gibi bir derdin de kalmaz.
Koçari içeride, memleket emniyette.
Sen rahat.
Taşacak Bu Deniz yeni bölümde neler olacak?
Şerif oluyor mu? Şerif diziden ayrılıyor mu?
Esme, Şerif'i öldürdü mü? Esme, Elenli ile ilgili gerçekleri Adil ve Elenli'ye söyleyecek mi? Adil ve Esme'yi bekleyen tehlikeli olaylar ne? ISO kaçırıldıktan sonra neler yaşanacak? Taşacak Bu Deniz dizimize kimler katılıyor? Taşacak Bu Deniz dizimizden kimler ayrılıyor? Taşacak Bu Deniz dizimiz sezon sonunda final mi yapıyor? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Taşacak Bu Deniz dizimizin sezon sonunda final yapmasını istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Taşacak Bu Deniz dizimizin uzunca yıllar devam etmesini istiyor. Taşacak Bu Deniz dizimizin merakla beklenen 10. yeni bölümünün ikinci fragmanı yayınlandı. Yayınlanan yeni fragmana baktığımız zaman yine bizleri merakla bırakan olayların gerçekleştiğini görüyoruz. Özellikle de Esme'nin Şerif'i öldürüp öldürmediği merak konusu olacak. Bir diğer tarafta ise Esme'nin Elenli ile ilgili gerçekleri Adil ve Elenli'ye söyleyip söylemeyeceği. Sonunda beklenilen olay gerçekleşiyor. Esme, Elenli'nin aslında onun kızı olduğunu öğreniyor. Bu olay ortaya çıktıktan sonra Esme'nin başına çok kötü bir olay gerçekleşecek. Ve dizimizin yeni bölümünün final sahnesinde ise Esme Şerif'le silah çektikten sonra kavga durumuna düşecekler. Ve orada Şerif'i öldürüp öldürmeyeceği merak konusu olacak. Esme, Şerif'i vuracak ama Şerif ölmeyecek. Şerif dizide olmaya devam edecek. Bu olay Esme'nin başına çok kötü olaylar açacak. Şerif bunu koz olarak kullanacak ve Esme Şerif'in yanına geri dönmek zorunda kalacak. Yayınlanan yeni fragmana baktığımız zaman Esme'nin Elenli ile ilgili gerçekleri öğrendiğini görüyoruz. Bunu Adil'e söylemek isteyecek ama Adil'in öfkesinden korktuğundan dolayı Adil'e ilk başlarda bir şey söylemek istemeyecek. Çünkü Adil'in katil olup hapse girmesini istemiyor. Bu sebepten dolayı da Esme, Elenli ile ilgili gerçekleri ilk başta Adil'e söylemeyecek. Ama yeni bölümlerde Adil de bu gerçekleri öğrenecek. Esme bu olayı Elenli'ye de söylemeyecek. Hem Elenli hem de Esme yaşayacaklarıyla dizinin gidişatını çok farklı bir tarafa çekecek. Dizimizin bir sonraki bölümlerinde artık tüm gerçekler ortaya çıkacak. Taşacak Bu Deniz dizimizin yeni bölümünde, Şerif'in Esme ve Elenli'yi kaçırmasıyla birlikte çok kötü olaylar yaşanacak. Esme ve Elenli, Niko sayesinde kurtulacak. Adil, Esme ve Elenli'yi kurtardıktan sonra Şerif'i öldürmek için harekete geçecek ve her yerde Şerif'i arayacak ama birkaç bölüm Şerif'e ulaşamayacak. Bir diğer tarafta ise ISO da Adil'in elinde olacak.
Isso, Adil'in elinden kurtulacak.
Bunu sağlayacak kişi de Oruç olacak.
Esme daha fazla kan dökülmemesi için Şerif'in yanına geri gitmeye karar verecek ve boşanmaktan vazgeçecek. Bu süreçte Adil ile Şerif bir kez daha karşı karşıya gelecek. Esme'nin boşanma kararından vazgeçmesinden sonra Adil bu olayın peşini bırakmak istemeyecek ve bu sefer Esme'den vazgeçmeyecek. Esme ile kavuşmak için elinden gelen her şeyi yapacak ve büyük ihtimalle 15. bölümde Esme ve Şerif kesin olarak boşanmış olacaklar. Şerif ve Esme boşandıktan sonra Adil ve Esme kavuşmasını izleyeceğiz ve dizimizin ilerleyen bölümlerinde Adil ile Esme'nin düğününü izleyeceğiz. Taşacak Bu Deniz dizimizin yeni bölümlerinde en çok merak edilen konulardan birisi de Oruç ile Sevcan'ın evlenip evlenmeyeceği.
Son bölümün son sahnelerinde Sirin Fırtına, Oruç'a gerçekleri anlatacak patlama gerçekleşmişti.
Dizimizin yeni bölümlerinde Oruç, Sevcan'ın Elenli'yi denize attığını öğrendikten sonra Sevcan'la evlenmekten vazgeçecek ve bu olay kapanacak. Dizimizin yeni bölümlerinde ise bu olay ortaya çıktıktan sonra Elenli ve Oruç arasındaki yakınlaşma başlayacak ve birkaç bölüm sonra beklenilen olay gerçekleşecek ve Oruç ile Elenli evliliği olacak. Bu olay gerçekleştikten sonra Fırtına ve Koçar arasında kısa süreli bir barış anlaşması olacak. Oruç ile Elenli arasında güzel olaylar yaşanacak.
Son bölüm d'Eleni, Oruç'a aşkını itiraf etmişti.
Birkaç bölüm sonra Oruç da benzer şekilde Elenli'ye aşkını itiraf edecek. Geçtiğimiz analiz videolarımızda söylediklerimiz bir bir gerçekleşti ve Elenli Trabzon'a geri döndü. Elenli'nin geri dönmesiyle birlikte sürpriz olaylar yaşanacak. Elenli diziden kesinlikle ayrılmayacağını ve sezon sonuna kadar dizimizde olmaya devam edeceğini sizlere söylemiştik. Taşacak Bu Deniz dizimizin yeni bölümlerinde Elenli ve Oruç arasında çok güzel olaylar yaşanacak. Hatta dizimizin ilerleyen bölümlerinde çok büyük bir evlilik de gerçekleşecek. Taşacak Bu Deniz dizimizin yeni bölümlerinde Elenli'nin yaşayacağı olaylar dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Bir tarafta Esme'nin düşeceği zor durumlar. Diğer tarafta ise Elenli'nin yapacakları dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Şerif, İlave'yi tuzağa düşürdü ama bu olaydan sonra İlave'ye bir şey olmayacak. İlave dizide olmaya devam edecek. İlave son anda kurtulacak. İlave'nin kurtulmasıyla birlikte tüm olaylar da açığa çıkacak.
İlave gerçekleri anlatacak.
Gerçekleri anlattıktan sonra Elenli ile ilgili tüm olaylar artık ortaya çıkacak. Adil de gerçekleri öğrenecek ve dizimizin ilerleyen bölümlerinde Adil, Esme ve Elenli kavuşması gerçekleşecek. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup, bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.